Beni dertten derde saldın, şu gönlümü nasıl çaldın? Öldüm de belamı buldum, güzel bu nasıl sevdaymış. Beni dertten derde saldın, şu gönlümü nasıl çaldın? Öldüm de belamı buldum, güzel bu nasıl sevdaymış. Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Akşam sabah yatılmıyor, güzel bu nasıl sevdaymış. Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Akşam sabah yatılmıyor, güzel bu nasıl sevdaymış. Gözyaşım umman eyledin, aklım fikrim zayi eyledin. Perime perişan eyledin, güzel bu nasıl sevdaymış. Gözyaşım umman eyledin, aklım fikrim zayi eyledin. Perime perişan eyledin, güzel bu nasıl sevdaymış. Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Akşam sabah yatılmıyor, güzel bu nasıl sevdaymış. Atam dedim atılmıyor, satam dedim satılmıyor. Akşam sabah yatılmıyor, güzel bu nasıl sevdaymış. Güzel bu nasıl sevdaymış.